And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low. Get.
Herkese merhaba, ben Caner ve bugün sizlere komut bloğu ile ilgili neler yapılabilir serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Onunla neler yapabileceğinizi göstereceğim. Gerilim veya korku haritalarının olmazsa olmazı e, haritanın sürekli gece olması e, tabii ki de bu haritaları en önemli kılan, en özel kılan şeylerden bir tanesi. Şimdi kısaca e, şu an size bir göstereceğim, bu videoda bir göstereceğim birkaç şey içinden sadece bir tanesi olan E, haritayı sürekli gece yapmayı göster göreceksiniz. Bu arada bunları e, bir önceki videomda, kanalımdaki bir önceki videoda bulabilirsiniz. Eğer onu izlemediyseniz izlemenizi de tavsiye ederim. Şimdi biz haritayı hemen gündüz yapalım. Ve buradaki e, devrede otomatik olarak gündüz olunca hemen gece yapmayı bir daha deneyelim. Gündüz olunca hemen gece olmasını sağlıyoruz. Hemen bunun nasıl yapıldığına geçelim. Bunun için gerekli olan malzemeler bir adet komut bloğu. Bunun da nasıl alacağını bilmeyenler bir önceki videoma göz atmalarını söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Ve hemen e, komut bloğumuzu yere koyuyoruz. Buna artık ihtiyacımız kalmadı. Bizim bize gerekenler kızıltaş yani redstone, e, kızıltaş yenileyici yani redstone repeater, bir de e, daylight sensör yani ışık sensörü, güneş ışığı sensörü. Şimdi direkt iki tane e, kızıltaşımız, hatta üç olsun fark etmez. Kızıltaşımızı e, command block'a bağladık, yani komut bloğunu. Buraya time set on beş bin yazalım. Bu on üç bin veya on sekiz bin olarak da değişebilir. Çünkü hepsi zaten gece. E, biz gece olmasını istediğimiz için buraya on beş bin yazdık. E, şimdi buraya kızıltaş yenileyici koyuyoruz. Buraya redstone koyuyoruz. E, kızıltaş yenileyici tekrar koyuyoruz ve arasında e, boşluk oluyor. Bu hani bunu bağlamıyoruz. Buradaki redstone'u kırın. Bunu bağlamayın arkadaşlar. Sonrasında şöyle yaptık. Böyle. Benim yaptıklarımın aynısını yapın. Direkt hani tekrar etmeye gerek yok. Şimdi şöyle yaparsak direkt e, işlemimiz tamamlanmış oluyor. Buraya da bir adet daylight sensörü yerleştirirsek e, bizim aletimiz tamamdır. Şimdi hemen bir gündüz yapalım. Ama bir saniye önce bu buradakini kırmamız gerekiyor. Evet, buradaki devreyi yok ettik ve şimdi gündüz yapalım. Evet, yine buradaki devremiz çalışıyor. Bu devremiz bu kadar basitti. Yapamayan olursa yorumlara bekliyorum. Ee, komut bloğu ile ilgili ikinci devremiz ise e, haritayı sürekli gündüz yapmak. Gece yapmayı gösterip de gündüz yapmayı göstermezsek bu sefer olmaz. Ee, bu sefer de harita gece olunca direkt otomatik olarak gündüz yapmasını sağlamaya çalışacağız. Harita gece oldu, otomatik olarak gündüz. Tekrar gösterelim. Harita gece, otomatik olarak gündüz. Ee, Şimdi bunun yapımına geçelim. Bu aslında daha kolay. Bu sefer işimiz gerçekten daha kolay. Elimize bir adet komut bloğu alıyoruz. Ee, bu sefer ihtiyacımız olanlar bir adet blok, herhangi bir blok. Ee, mesela bu sefer de taş kullanalım. Geçen sefer çimen kullanmıştık. Redstone, redstone torch yani, e, kızıltaş lambası ve daylight sensör yine. Şimdi komut bloğunu yere koyuyoruz. Time set. Bu sefer gündüz olmasını istediğimiz için day yazıyoruz buraya. Buraya bin falan da yazabiliriz, zaten aynı şeye denk geliyor. Şimdi e, buraya bunu koyuyoruz. Şu iki blok ötesine bir adet blok koyuyoruz ve bunun tersine e, redstone torch koyuyoruz. Şimdi arkasından e, ses çıktısı özür dilerim. Arkasından redstone bağlıyoruz ve daylight sensörü altına yerleştiriyoruz. Şu anda evet, buradaki redstone lambası yanarsa doğru yapmışız demektir. Bu da harita gece olunca otomatik gündüz yapmasını sağlıyor. Bu da bu kadardı. Bir sonraki devremize geçelim. Fakat son devremize geçmeden önce bu videoyu burada bitiriyoruz. Bu son devrede bu video için e, en yakın zamanda bir sonraki devre e, gelecektir arkadaşlar. E, kanalıma takipte kalın, abone olursanız sevinirim. İşiniz, işinize yaradıysa bir teşekkür eksik, eksik görmeyin lütfen. E, bunun devamı da gelecek. Eğer komut bloğuyla yapamadığınız veya merak ettiğiniz bir şey varsa e, yorumlara yazın. Yakın zamanda bu videonun üçüncüsü de yüklenecektir. Eyvallah.